Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün çok güzel bir planım var. Bu benim telefonumun MX4'ün, Meizu MX4'ün arka kapağını boyayacağım. Bildiğiniz sprey boyayla kırmızıya boyayacağım. Daha önce buna gördüğünüz gibi şu odaklarsa yakını nasıl yapabilirim bilmiyorum. Şey yapmıştım. Uçak bileti yapıştırmıştım. Çünkü şuralar bayağı bir kötü olmuştu. Şurada da birkaç tane yarık vardı. Bunları kaldırınca bu daha da berbat oldu. Gördüğünüz gibi üzerinde hep siyahlıklar var. O yüzden bunu şimdi boyayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi beraber Meizu MX4'ün arka kapağını sprey boyayla kırmızıya boyayacağız. Neyse bu şimdilik kurusun. Biz üzerine ikinci katı da atarız daha sonra. Evet, şimdi boyama işlemini tamamladım. Birazcık daha güzel oldu. Biraz daha kalın boya attım. Kurumasını çok beklemedim. Gördüğünüz gibi burası berbat oldu. Şimdi bakalım, sonucu bekleyelim. Acaba nasıl olacak? Şöyle bir yakından da göstereyim size. Odaklayabilirse. Şu an için çok güzel gözüküyor. Ancak kuruyunca nasıl olacak? Hep beraber biraz sonra göreceğiz. Merhaba arkadaşlar. Ben boyama işlemini tamamladım. Böyle bir şey elde ettim. Aslında kötü bir sonuç elde etmedim. Gayet güzel de oldu. Şimdi görebiliyor musunuz? Bakın şurada bir kırmızılıklar var. Kırmızılıklar boya şu kağıdın üzerinden kaldırdığım zaman birazcık şey oldu. İşte yapışmış kağıda. Bundan dolayı böyle bir şey oldu. Ama hani güzel duruyor şu anda. Gölge yapmayayım, göstereyim şu şekilde. Hani gayet güzel duruyor. Şöyle odaklamayı da başarabilirsem. Bir de videoda şunu fark ettim. Ben boyarken bunu önce ilk katmanı attım. Onu atarken videoya çektim. Ondan sonra bir katman daha atmak zorunda kaldım. Çünkü simsiyah duruyordu. Şu an biraz daha koyu renkli gözüküyor ama bu koyu renkli değil şu an. Biraz daha açık kırmızı şeklinde. Artık nasıl gözüküyor size tam bilmiyorum ama İki kat boya attım, yetmedi. Üçüncü katı atmak zorunda kaldım. Bir kere de üzerine hafifçe bir dördüncü katı da attım. Tabii kurumasını bekledim, hani çok uzun bir süre kurumasını beklemedim ama hani 5-10 dakika bekleyip bekleyip sürekli atmak zorunda kaldım. Bunu nasıl takacağım üzerine hiçbir fikrim yok. Acaba hani o tırnaklar geçecek mi? Tırnaklar sorun yaratacak mı? İçine hiçbir boya sürmedim. Bunun yaratmaması gerekiyor ama nasıl olacak ben de bilmiyorum. Şurada şöyle bir şey göstermek istiyorum. Sırf bunun için bir kat daha boya atmak zorunda kaldım. Bayağı zorlayıcı oldu ama hala kapanmadı orada. Büyük ihtimalle bir kir kaldı. Tam emin değilim. Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi telefonun boyama işlemi bitmiş durumda. 2 gün beklettim, kullanmadım. 2 gün sonra kullanmaya başladım çünkü boya tamamıyla kurumamıştı. Bir gün sonra kullanmaya çalıştım ve şöyle bir iz oluştu. Gösterebilir miyim bilmiyorum ama yani kötü bir iz oluştu şuralarda. Saçıma falan yapıştı biraz. O yüzden hani bir gün daha bekledim. Daha doğrusu sabredemedim. Normalde bir hafta falan daha beklesem daha iyi olabilirdi. Şimdi telefonu size biraz göstereyim. İşte bu boyadığımız kağıt bu. Şöyle bunu şuraya alayım. Telefon bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Şuradan bir fotoğraf performansına bir bakalım isterseniz. Gördüğünüz üzere gayet temiz bir çekim yaptık. Yani bu boyama işlemi şu arkadaki çift flash, çift renk flash'ı etkilemedi.